Evet çocuklar, bugün de sizinle ikinci parmak oyunumuzu oynayacağız. Bunu hepinizin sevdiğini biliyorum. Benimle beraber siz de eşlik edebilirsiniz. Bir tavşan varmış. Tavşanın karnı çok acıkmış. Başlamış yemek aramaya. Tiki tak tak, tiki tak tak, tiki tak tak, tiki tak tak. Ah, o da ne? Bir havuç tarlası. Başlamış yemeğe. Kıtır kıtır, kıtır kıtır, kıtır kıtır. Doymuş mu? Doymamış. Başlamış yemek aramaya. Tiki tak tak, tiki tak tak, tiki tak tak, tiki tak tak. Ah, o da ne? Bir lahana tarlası. Başlamış yemeğe. Katır kıtır, katır kıtır, katır kıtır. Doymuş mu? Doymuş. Ama çok susamış. Aramış, taramış, suyu bulmuş. Başlamış içmeye. Lıkır lıkır, lıkır lıkır, lıkır lıkır. Doymuş mu? Doymuş. Bir ses duymuş. Sağına bakmış, soluna bakmış, arkasına bakmış. Aa! Tilki gelmiş. Başlamış kaçmaya. Tiki tak tak, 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 tiki tak tak. Evine gitmiş, uyumuş, uyumuş, uyumuş. Uyanmış, tilki gitmiş.